Mortal Kombat dokuz ama tüm X-ray'leri puanlıyoruz. Evet sevgili dostlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün Mortal Kombat dokuzda tüm karakterlerin X-ray'lerini puanlayacağız ve yorumlayacağız. Sevgili dostlar, sizler de başından sonuna kadar bütün karakterlerin X-ray'lerini izleyerek benimle birlikte puanlarınızı yazın. En sevdiğiniz karakter X-ray hangisi oldu onu aşağıda belirtin. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like bombardımanı bekliyorum bu videoyu arkadaşlar. Beğeni bombardımanı bekliyorum. O zaman sıradan başlıyorum direkt abi, yine Scorpion'la başlıyoruz. Bakalım Scorpion'la ilk X-ray'imiz nasıl olacak? Evet, Scorpion'la X-ray'lere başlıyoruz. Bakalım Scorpion bize neler gösterecek? <laughs> Okey, okey. Ee, başta çok güzel vurdu, adamın şeyine vurdu, robotun daha doğrusu. Ondan sonra hızlı bir şekilde direkt abi kafasını bir çaktı, sonra aşağıdan da kaburgalarını kırdı. Yani sağlam bir sekiz puanı var arkadaşlar. Ben Scorpion'a sekiz verdim. Ve sıradaki karakterimiz Liu Kang. Bakalım Liu Kang bize neler gösterecek. Hadi bakalım reis. Ne oldu lan? Oy! Oho! Çok iyiydi. on puan. Bir daha izliyoruz. Bum bum. <laughs> Üzerine yine abi. Yine girmesi oradan abi. Kafaya direkt girmesi çok güzeldi. Çene darbeleri çok iyiydi abi. Havadan girmesi özellikle çok başarılıydı. on puan abi. Bir de combo da devam ettiriyor sanırım. Çünkü havada sekiyor. Onu da combo ile birleştirirsen acayip bir şey çıkabilir. on puan Liu Kang. Evet, sırada Kung Lao var arkadaşlar. Bakalım Kung Lao'da neler var. Olmadı. Ee, yakından, çok yakından yapmam lazımmış. Oo. Oo. Hmm, boyun gitti. Boyun gitti. Bir daha izleyelim. Okey, dönerek direkt abi. Oo, okey. Ee, yedi puan. Siz olsanız kaç verirdiniz? Ben yedi verdim. Bu arada arkadaşlar bunlar benim kişisel düşüncelerim yani. Hani siz katılıp katılmayabilirsiniz. Herkesin görüşü kendine. Ona göre puanlayın siz. Zaten o yüzden söylüyorum size de puanlayın diye. Ee, yedi. yedi okey bence buna. Evet, şimdi sırada Sub-Zero, bakalım Sub-Zero'da neler var? Oo. Okey. Oho, kafa darbesi iyiymiş. Kafa darbesi çok iyiymiş abi. sekiz. Başta okey, buzu direkt karnında böyle yok etti. Sonra kafa darbesiyle bence sağlam bir sekiz puanı alır Sub-Zero. Sub-Zero sekiz. Çok gösterişli olmasa bile vuruş hissiyatı olarak gayet iyiydi. Evet, şimdi Sindel'de sıra. Bu arada arkadaşlar Mortal Kombat dokuzun hikayesini oynamak istiyorum. Eğer sizler de isterseniz Mortal Kombat dokuzun hikaye videosunu çekebilirim. Türkçe yama ile birlikte oynayabiliriz. Ee, yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Şimdi Sindel'de sıra. Bakalım Sindel neler yapacak. Oy! Oo!
dokuz puan. dokuz puan. Sağlam dokuzu var. Sağlam dokuzu var. Bir daha izleyelim. Bacağı aldı. Ay. Okey. Sonra da bağırarak abi direkt yolluyor Sub-Zero'yu. dokuz puanı var. Evet, sırada şimdi Ermac var. Sindel ile e, Liu Kang bayağı iyiydi arkadaşlar. Şimdi Ermac bakalım bize neler gösterecek. Oo. Okey. Okey. sekiz. Büyü yeteneğini konuşturup ondan sonra da direkt abi bayağı sert darbeler vurdu. sekiz puan alır benden Ermac. Ve şimdi sırada Reptile var. Hadi bakalım Reptile. Ay. dokuz. Bayağı vurucuydu arkadaşlar. Bayağı vurucuydu. dokuz. Bir daha izleyelim. Oo, şu bile. Ay. dokuz. dokuz abi. Bir de üçlü girdi yani hani. Genelde X-ray'ler ikide bitiyor dokuzuncu oyunda. Ama dokuzda da bayağı serpiştiriyorlar. E, bu biraz şey mi olur bilmiyorum. Kaydırma mı oluyor bilmiyorum ama bence çok iyi bir e, X-ray'di. O yüzden dokuz puan. Sıradaki karakterimiz Kitana. Fatality'leri ve X-ray'i genelde biliyorsunuz. Hep bütün videolarımda söylüyorum. Umarım dokuzuncu oyundaki X-ray de iyi olur. Hadi bakalım. Oo. Baştaki darbe okeydi de sondaki darbeyle birlikte aslında birleştiriyor. Kafadan alıp gözüne sokuyor. Bir şey söyleyeyim mi? dokuz puan. dokuz puan. Çok vahşiydi. Bir daha izleyelim. Bak bu okey. Okey güzeldi ama şu beni bitirdi abi. <laughs> dokuz puan. dokuz puan. Çok başarılı. Ve şimdi Johnny Cage ile birlikteyiz. Bakalım Johnny Cage X-ray'si nasılmış? Bu ne la? Ha, Sub-Zero'nun şu an vurması gerekiyor. Okey, yapay zekayı açalım. Okey, yapay zekayı açtım. Oo! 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 on puan. Bir daha izliyoruz. <laughs> Oy! on puan, on puan arkadaşlar. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Coştum yemin ediyorum. Yani genelde o oraya darbeler çok <laughs> vahşi oluyor ama bu bayağı iyiydi. Bayağı iyiydi. on puan, sözün bittiği yerdeyiz. Ve şimdi sırada Jade var. Hadi bakalım Jade. Ya bu ne? <laughs> Bu ne abi? Ama sondaki basitti bu biraz. Evet, sondaki basitti. Dur bir daha izleyeceğim. <laughs> Ee, altı puan. Ya okey tamam, robotun <laughs> şeyine vurdu ama yani basit ve kısa bitti arkadaşlar. Hani az ama öz olabilirdi belki ama o kadar da olmadı. altı puan. Şu ana kadar en düşüğü yani hani. Yani şu. Okey. Ama yani altı puan. Son vuruşu biraz daha etkili olabilirdi. Evet, sırada Mileena var. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah, neler yapacak kim bilir. Ay. Bir daha izleyelim mi? Hızlı oldu. Okey. Bıçak darbeleri, sonra da diziyle vurması. Ee, bıçak darbeleri iyiydi ama diziyle vurması hızlı bir şekilde tamamlandı. Yani yedi. Çok karar veremedim ama yedi galiba ya. Galiba yedi yani. Hani okey. yedi. yedi verdim. Ve sıradaki karakterimiz Nightwolf. Hadi bakalım. Okey. beş puan. Nightwolf da çok zayıf genelde ya. Yani genel olarak Nightwolf'un da böyle çok e, şey acayip bir X-ray'leri ve fatality'leri yok. Fatality on birde inanılmazdı da. E, önceki oyunlarında da çok böyle şey yoktu ya. Zaten dokuzda on birde var biliyorsunuz Nightwolf. Yani arkadaşlar kaç verebilirim buna? beş puan yani. Ve sırada Cyrax var. Robotlar ne yapacak merak ediyorum. Hadi bakalım. Bir şeyler bekliyorum. Oo! Oo! Abi çok iyiydi. on bir puan. Hatta on beş, yirmi, otuz. Bir daha izliyoruz abi. Woohoo! Çok iyi. Boom boom. Abi pile driver yaptı. Reverse pile driver yaptı arkadaşlar. on puan. No comment. Ya bir daha izlemek istiyorum. Boom. Boom. Abi çok iyi. Çok iyi. <laughs> Çok iyi abi. Şu ana kadar en favori. Çok çok iyiydi. Çok iyiydi. Lütfen bu konu hakkındaki görüşlerinizi yazın. Cyrax hakkında, Cyrax'ın X-ray hakkında lütfen görüşlerinizi yazın. Oğlum neydi o ya? Gerçekten. Neyse. Noob Saibot'tayız. Bakalım Noob Saibot bize bir şeyler yapabilir. Güzel bir şeyler yapabilir. O Göks geldi. Uf. Uf. Kreatif, yaratıcı. dokuz puan. dokuz puanı var. Bir daha izleyelim mi? Geliyor arkadan. Tutuyor. Boom. Güzel. Noob'un gölgesi de vuruyor. dokuz puan. dokuz puan arkadaşlar. Çok iyi. Evet, şimdi Smoke Duman Reis'deyiz. Bu arada Mortal Kombat bir çıktığı gün arkadaşlar puanlama videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Onu sonra arkadaşlar da var. Cevabını da şimdiden vereyim. İlk gün abi on dokuz Eylül'de bu kanala bakın derim. Evet, şimdi Smoke'dayız. Haydi bakalım Smoke Bey.
Oo! Suplex. Oo! dokuz puan. Gayet başarılı. Bir daha izleyelim. Hop, boom. <laughs> dokuz puan. Çok iyiydi. on verebilecek olan arkadaşlar da olabilir bu arada. on mu dokuz mu sizce, yoksa daha mı düşüğü? Sizce hangisi yazın? Yani smoke, boşluk, dokuz mu on mu yoksa başka bir şey mi? Ve şimdi sırada Sektör git. Hadi bakalım. Sektör ne yapacak? Oo! Bir daha izlemek istiyorum. Bir daha izlemek istiyorum. <laughs> on puan. Oğlum robotlar coşturdu. Robotlar resmen ve resmen coşturdu. Havada yumrukla yukarı çıkıp direkt böyle boom diye vurması çok iyi yani. Bir daha izleyelim. <laughs> Boom. Zaten sektörün hareketi o arkadaşlar. Hangisiydi? Dur bakayım nasıl yapılıyordu. Heh, bu, evet. Buydu. O yüzden çok güzel bir hareketti. on puan. Ve şimdi Sonya Blade'deyiz efendim. Bakalım Sonya ablamız bize neler gösterecek. No, combo yaptı. Oo! on puan. on puan. Yani izliyoruz. <laughs> on puan. Belki abartı olabilir ama estetik açıdan, ses açısından, vuruş hissiyatı açısından inanılmaz. Bir de bunun kombosunu yapsanız, üzerine X-ray yapsanız damage'i çok yüksek olacak muhtemelen. on puan. Siz ne düşünüyorsunuz bu Sonya'nın X-ray hakkında? Lütfen yazın. Çok önemli bu. Sizlerin de görüşlerini merak ediyorum. Şimdi sırada Jax var. Hadi bakalım. Oo! Oo! dokuz puan. Oğlum bu ne? Coşuyoruz şu an. Çok iyiydi. Get some. dokuz puan. Sert. Bayağı sertti. Net dokuz alır. Sağlam dokuz abi. Sağlam dokuz. Ve Kano'dayız. Bu arada arkadaşlar yani şu ana kadar yaptığımız X-ray puanlamasında en yaratıcı, en iyileri galiba dokuzda var. Daha yeni bitmedi belki ama ya şu ana kadar gördüklerimiz çok iyiydi yani. Hani bir iki tane beş altı vardı. Onun dışında çok sağlam X-ray'ler var. Şimdi Kano'dayız. Okey. Oo. Güzel. Güzeldi. sekiz puan. Güzeldi. Bir daha izleyelim. Yakalıyor. Bıçak. Diğer dizide bıçak. sekiz puan. Bence sekizi var bunun. Kano'nun. Sıradaki karakterimiz Stryker arkadaşlar. Hadi bakalım Stryker.
Oo, ışığın şeyiyle vurdu. Oo! Devam ediyor. <laughs> Hala devam ediyor. Ee, dokuz buçuk falan yani. Bir dakika, bir daha izlemek istiyorum. Feneri açıyor. Fenerle vuruyor. Oo, arkadaşlar on puan ya. on puan çok farklı ve kişisel olarak hani o, e, kendi karakterini yansıtan bir X-ray olmuş ve bayağı vurucuydu. Yani sesler çok iyiydi. on puan. dokuz, dokuz buçuk falan vermek ayıp olur. on puanı var. Çok iyiydi lan. Çok iyiydi. Ve şimdi sırada Shang Tsung. Hadi bakalım. Ne yapıyor lan? Bir şey söyleyeyim mi? Hissiyat açısından fena değil. Bir daha izleyelim. Ben de kafayı yedim bu arada. Vücudunu eritiyor. Sonradan bir diz darbesi veriyor. Sadece diz darbesi değil yani, erittikten sonraki o kıvamında vurması hoştu bence. sekiz puan alır ya. sekiz puan alır. Basit gibi görünüyor ama değil abi. O eritme olayı çok hoşuma gitti benim. Yani buna herkes yüksek puan vermez bu arada. Hani sekiz belki birçoğunuz düşük de vermiş olabilirsin ama bu benim kendi görüşüm. Bence sekiz. Ve şimdi sırada Baraka Reis var. Hadi bakalım. Fena bir şey bekliyorum. Ay. Oo. Acıttı. Acıttı. dokuz puanı var. Bir daha izleyelim. dokuz, şu an dokuzdayım. Bir daha izleyeceğim. Karar vereceğim. Okey. Oy, dokuz puan. Evet evet, vahşiydi arkadaşlar. Ve şimdi sırada Kabal var. Hadi bakalım. Oo. Aa. Baştaki koşuş iyiydi. Bir daha izleyelim. <laughs> Bu güzeldi. Sonra geldi geri. Hemen böyle aldı. Boom. sekiz var. sekiz var. Çok yüksek abi veriyorum. Çünkü hepsi gayet iyi. Mortal Kombat dokuzda bayağı iyi X-ray'ler varmış ya. Çok karakteristik şeyler de var. sekiz veririm. Evet, sırada Thunder God yani Raiden var arkadaşlar. Bakalım Raiden neler yapacak. Okey. Ee, yani yedisi var ya. Gösterişli ama çok etkili mi? Eliyle şöyle vurması okeydi ama sonrası yani iyi iyi yedi. yedi puan veririm Raiden'a. Şimdi sırada Freddy Krueger var. Konuklu karakterlere geçtik. Bu arada arkadaşlar birçoğunuz şey yazmışsınız Fatality videosunda Mortal Kombat dokuzun. E, Kratos nerede diye. Şu an benim oynadığım P C versiyonu. O yüzden Kratos'u bilmiyorum. E, haberiniz olsun. Neyse, Freddy Krueger geliyor.
Oy! dokuz puan. Acıttı, sertti. Bir daha izleyelim. <laughs> Oo. Oo. dokuz puan. Net dokuzu veririm yani. Evet, sırada Rain var sevgili dostlar. Bakalım Rain neler yapacak. Ay. <laughs> Komboyu buradan devam ettirsen o fena şey olur. Kısa ama öz bak. Kısa ama etkili bir bence X-ray'di. Bir daha izleyelim mi? Hadi bir daha izleyelim. Kaldırıyor. Okey. Bu çok iyiydi. <laughs> dokuz puan. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Bak şimdi böyle yapacağım, bir combo deneyeceğim öylesine rastgele. Evet, bilmediğim için hareketleri bilmiyorum. dokuzu var. Sağlam dokuz. Ve şimdi Kenshi'de arkadaşlar sıra. Kenshi çok acayip bir karakter. Bakalım neler yapacak. Hazır değilim ben buna. <laughs> Kılıcın tersiyle. Oo, dokuz puan. dokuz puan. Bir daha izleyelim. Oy. Of. Ortadan direkt abi çat diye ayırdı aslında ama X-ray. Ee, vücudu ayrıldı artık orada kesin. Yani fatality olsa ayrılırdı. dokuz puan arkadaşlar Kenshi. Ve şimdi sırada Skarlet var arkadaşlar. Hadi bakalım Skarlet'ta neler göreceğiz. Oo, elinin tersiyle. Ay! Abi topuyla. Bir daha görmek istiyorum. Oy. Oo. <laughs> Abi topunun ucuyla. Ay, on puan. Böyle bir şey bekliyorum. Topuğunu kullandı kraliçem. Direkt on puan. Göz darbeleri çok tehlikeli oluyor bu oyunda. Çok bir de e, vuruş hissiyatı çok ay oluyor. on puanı verdim. Ve şimdi sırada Cyber Sub-Zero var sevgili dostlar. Hadi bakalım. Olmuyor. Ha şey, havadan mı yapacağız? Peki. Okey. yedi puan. Fena değil. Gayet iyi. Bir daha izleyelim. Arkasına geçiyor. Kafasıyla top oluşturuyor böyle. Tamam. yedi puan. yedi puan var Sub-Zero, Cyber Sub-Zero için. yedi puan gayet iyi. Ve Shiva'dayız sevgili dostlar. dört kolu var. Ayvayı yedik.
Hmm, vuruculuk güzel ama e, etkisiz bir hareketti. altı puan arkadaşlar. Yani çok beklentiye girmiştim ben biraz. Belki de ondandır ama yani bir daha izleyelim. Okey. altı puan. altı puan abi. Yapacak bir şey yok. Shiva'da böyleydi. Şimdi sırada ama son karakterimiz olan Quan Chi'deyiz arkadaşlar. Bakalım Quan Chi dengeleri değiştirebilecek mi? Bu ne lan? <laughs> Oo, çok yaratıcı. dokuz puan. Çok yaratıcı. Manipüle edip e, kendini öldürtüyor. Hop. <laughs> Bu dokuz. Quan Chi dokuz puan aldı benden arkadaşlar. Şimdi benim en sevdiğim hangisi oldu? Arkadaşlar Sektör çok iyiydi. Cyrax çok iyiydi. Ee, Liu Kang çok iyiydi. Çok estetikti. Ee, ondan sonracığıma kim vardı abi? Hatırladığım kadarıyla Stryker gayet iyiydi. Ve onun dışında da başka da hatırlamıyorum. Varsa da yorumlarda yazın unuttuysam. Ee, ama bence iki robottan bir tanesi abi. İki robottan bir tanesi. Bak, muhtemelen Cyrax ya. Muhtemelen Cyrax. Cyrax benim için bir numara. Evet sevgili dostlar, bu şekildeydi Mortal Kombat dokuz X-Ray'leri. Bu arada tekrardan söyleyeyim, story modu oynamak istiyorum arkadaşlar. Oyunun bir hikaye modu var biliyorsunuz, dokuzuncu oyuna birlikte gelen. Daha doğrusu önceki Mortal Kombat'larda vardı ama Conquest olarak geçiyordu. Burada story modu var. Eğer oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoda beğeni atmanızı ve aşağıda yorumlarınızı görmek istiyorum. Düşüncenizi yani çekip çekmeme konusunda sizlere bakacağım sevgili dostlar. Yani çekme diyebilirsiniz, çek diyebilirsiniz. Ona göre hareket edeceğim. Lütfen sizler de e, videoyu beğenip abone olmadıysanız hala abone olup çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolara anında karşınıza çıkacak sevgili dostlar bu videolar. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.